Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, bu videomuzda da evde yaptığımız sabunlardan sizlerle paylaşmak istedim. Yapımı ile ilgili videolarımızda e, diğer videolar bölümünde bulabilirsiniz. Bu sarı kantarondan yaptığımız, e, tabi öncelikle tüm sabunlarımızda zeytinyağı kullanıyoruz arkadaşlar. Kaz Dağları, Edremit ilçe sınırlarındaki Kaz Dağları'ndan. Tabi Kaz Dağları Çanakkale'den başlıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Edremit tarafında. En kaliteli zeytinyağları da Edremit ilçesinde oluyor. Zeytin olarak e, Gemlik ama yağ olarak Edremit, Balıkesir Edremit'tir. E, bunlar sarı kantaron sabunlarımız. Bunlar gül. Şu kısım gül arkadaşlar. Daha sonra üzerlerine gül kurusu attık. E, böyle tercih edenler de olabiliyor. Şurası lavanta. Üzerlerine lavanta attık bir iki. E, hem biz karıştırmamış oluyoruz neyle olduğunu. Burası da gül kurulu. Kalp şeklinde bunları da öyle yapmaya çalıştık pasta kalıplarında. E, şekillere çok takılmayın. Zaten bir iki kullandığı suyun altına girdiğinde şekilleri bozuluyor. Hani dışarıdan daha böyle güzel şekilleri görebilirsiniz ama bu, bunları isteyen olmazsa biz kendimizi kullanıyoruz zaten. E, şunlar ideal. E, renkleri biz renklendirici kullanmıyoruz. Gıda boyası da olsa onlar da sonuçta bir kimyasal. Ee, sabun yapımını diğer videolarımda bulabilirsiniz. Tabii ki ne hastalığınız varsa önce doktorunuza gidin. Doktorunuzdan e, tedavi, doğru tedaviyi aldıktan sonra ek yan tedavi olarak böyle tıbbi e, doğal sabunlar kullanabilirsiniz. Öyle beş liraya on liraya bulunan sabunlar arkadaşlar bir damla içine yağ atıyorlar, yağ atmıyorlar. Mümkün değil yani. <laughs> İçindeki malzemelerin sadece bir tanesinin bile maliyeti beş lira değil ki içinde bir sürü malzeme kullanılıyor. Yani zeytinyağı, has zeytinyağısı var. Sarı kantaronu kendimiz yapıyoruz. Uludağ'dan topladığımız. Güller yine Isparta gülü kullanılıyor. Ee, yani her gül olmuyor arkadaşlar. Reçelde de mesela bakın her gülle yapmaya çalışın. Kapkara olur reçeliniz. Güllük güller, reçellik güller farklı oluyor. Bunlar da aynı öyle arkadaşlar. Ee, yağları, doğal yağları da diğer videolarımda paylaşmıştım. Ee, sirkelerimiz var, kremlerimiz var. Onları da paylaşacağım. Yağ videolarımda eksik olan yağlarımız birkaç tanesi. At kestanesi bu.
Ee, nane yağımız. Bu da gül yağımız. Bunlar hep e, süzüldü için böyle görünüyor arkadaşlar. E, kendimiz kullandığımız yağlar bunlar. E, bir tane daha çam kozalağı yağını atmıştım size. E, diğer yağlar şeyinde. Burada da robotta çekilerek yaptığımız var. Yine bunları da süzüp zaten kullanıma uygun hale getireceğiz arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomda e, sirkeleri göstereceğim. Videolar kısmından bulabilirsiniz. E, kremlerimiz daha sonra, doğal kremlerimiz. E, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Selamünaleyküm.